Defter-i amalin Hakk'a sunulur, beratın verilir Berat gecesi. Ömürler, rızıklar tayin olunur, hacetin görülür Berat gecesi. Bu gece manada Kevser içilir. Mümine nurlardan hulle biçilir. Aşıka Firdevs'ten kapı açılır, cennete girilir Berat gecesi. Müminler duzahtan beri olurlar, münkirler gidecek yeri bulurlar. Yapılan hayır ile şerri görürler, defterler dürülür Berat gecesi. Gündüzü şevk ile saim olmalı, gecesi zevk ile kaim olmalı. Mevla'ya kullukta daim olmalı, sırlara erilir Berat gecesi. Şaban'ın 15'i hayrı kesirdir. Gaflete düşenler nefse esirdir. Kadrini bilene kadr ile birdir, huzura varılır Berat gecesi. Bu gece dünyaya nida olunur, herkesin haceti kaza olunur. Mümine ihsanlar ata olunur, önüne serilir Berat gecesi. Ey aşkî, Sure-i Duhan'ı oku. Silinir kalbinden üzüntü korku. Kim almak isterse cennetten koku, Kur'an'a sarılır Berat gecesi.